Merhaba arkadaşlar, Panelsan hisse analizi için karşınızdayım. Bir üyemizin isteği üzerine. Şimdi günlük grafiğe baktığımızda bir kanal içinde hareketine devam ettiğini görüyoruz. Kanal üst bandına henüz e, gelmemiş. Bizim için e, uzun vadede, ileri vadede e, önemli bir e, kanal olacağını düşünüyorum. Çünkü e, bakınız kanalın orta bandı oldukça iyi çalışıyor. Destek direnç görevleri görüyor ve yine son dönemde bakın bu bölgede bir tepki aldığını görüyoruz. Bu kanalın orta seviyesi de bizim için oldukça önemli görünüyor. Şimdi destek direnç kanallarına gelecek olursak daha öncesinde bu bölgede bir direncimiz varmış. Bu direnç kırılmış ve bize bakın bu bölgelerde destek görevi görmüş. Sonra tekrar yeni impulsuna kalkmış. Aynı şekilde bir destek bölgemiz burada var. Daha önce bakın kaç kere e, direnç görevi görmüş bu bölgede. Şu an düşüşlerde takip etmemiz gereken önemli bir seviye olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Çünkü e, birkaç kere denediği bir direnç dönüşte bize destek olacaktır. Bunu unutmayalım. Buraya hemen fiyat etiketimizi de koyalım. Buraya düşecek demiyorum arkadaşlar. Düşüşlerde takip etmemiz gereken seviye olarak <clears throat> belirtmek istiyorum. Şimdi e, oldukça güzel bir yükselişini göstermiş. R S I aşırı alım ve uyumsuzluk oluşmuş tepelerde arkadaşlar. O yüzden bir miktar ufak bir düzeltme. Zaten düzeltmelerini e, yatay olarak ufak ufak yapıyor. Bakın bu bölgede yatay yapmış. Bu bölgede yatay yapmış. E, bu bölgede de bir yatay düzeltme içine girebilir. E, ama dediğim gibi düşüşlerde altmış yedi otuz oldukça önemli bir seviye ve bu kanal alt bandı aynı zamanda bizim için bir destek çizgisi. Bu destek çizgisini de e, mutlaka düşüşlerde takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Altında kapanışlar gelmemeli. Şimdi son çıkan impulsumuz, bu impulsa bir Fibonacci baktığımızda otuz sekiz nokta iki seviyesinin yetmiş sekiz yirmi beş olduğunu görüyoruz. Bakın önemli diye söylediğim destek bölgesinin önemli bir Fibonacci rakamı olduğunu görüyoruz. altmış bir nokta sekiz seviyesi, yani altmış beş altmış.
Aynı zamanda bizim için altmış bir nokta sekiz Fibonacci düzeltme seviyesi arkadaşlar. O yüzden e, bu yeşil gösterdiğim bölge altmış yedi otuz ile altmış beş altmış aralığı, yani şu yeşil kanal bölgesi bizim için düşüşlerde oldukça önemli. Yani aslında burası güzel de bir alım bölgesi olarak karşımıza çıkabilir. E, o bölgeye geldiğinde e, yukarı yönlü bir dönüş formasyonu e, oluşturursa e, buralardan alıcı toplayabilir diye düşünüyorum. Güzel bir alım bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Oralara inerse tabii ki. Şu an e, inecek diye bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Ama bir çıkan impuls var. R S I'da bu tepelerde uyumsuzluk var. Ufak da olsa bir salarsa alım fırsatı verebilir. Yükselişlerde nereleri takip etmeliyiz? Tabii ki öncelikli olarak bizim şu an önümüzdeki direnç bölgesi tabii ki burası. Buraya da hemen fiyat etiketimizi koyalım arkadaşlar. Şöyle yüz üç dokuz, yüz dört seviyesi, hem psikolojik tam rakam şöyle yüz dört diyelim. yüz dört seviyesi üstüne attığı takdirde yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesi olan yüz yirmi yedi altı seviyesine kadar bir yükselişin gelmesi oldukça mümkün görünüyor. Şöyle evet fiyat etiketimizi de koyalım. Ama uzun vadede takip etmemiz gereken seviye bizim bu beyaz çizdiğim kanalın üst bandına nerede dokunursa oradan bir tepki alır arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olayım. Mutlaka grafiklerinizde bulunması gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi yükseliş şu an güzel bir yükseliş trendinde, evet, ama ufak yatay düzeltmeler yapabilir. Çünkü bakın bu bölgede R S I aşırı alım bölgesine şurada gelmiş, biraz çıkmış, sonra yatay bir düzeltme evresine girmiş. Burada da şimdi yatay bir düzeltme evresi yaparsa güzel bir yükseliş trendine tekrar devam edebilir. Gayet hoş bir görüntüsü var ama şu an bir yorulmuş impuls görüntüsü var. Dikkat etmekte fayda var. yüz dört üstüne atamazsak sıkıntı yaratabilir ama sıkıntı çok büyük bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Güzel bir trend içinde, yani uzun vade tutan arkadaşlar için aslında hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. E, hissede oturulabilir diye düşünüyorum. Evet, seviyeler bu şekilde. E, altmış yedi otuz en önemli e, düşüşlerde takip etmemiz gereken seviye arkadaşlar. E, kısa vadede bakın şurada bir destek direnç bölgesi var. Kısa vadede. Evet, burası şu an oranın üstüne tutunmuş görünüyor. Burayı da takip edebiliriz. Yani bu çizdiğim yeşil bölge seksen dört seviyesi altına inmezse güzel olur diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.